Tiyatrosu işte genç arkeologlar gelişiyor, gelişiyor, şeyler hepsi de hatta o Bayatlı'nın kitaplarında şöyle bir şey var. bin dokuz yüz kırk bir yılında ben anlatta falan tiyatroyu falan burada yaptı.
Tiyatro.
Gitmiştir ve şey de burada oluyor abi. İşte falan
Evet, evet, evet.
Konuşmayı şeyde yapmış. Burada yapmış. Burada yapmış. Değil mi? Kaç koydum ama kaç oldu?
Cinayetler işleyen bir seri katil. İşlediği cinayet mahallerine Zeus'un, Kronos'un, Uranos'un işaretlerini bırakıyor. Ve bütün bu işaretler Pergamon antik kentine tarihleniyor. Ee, Kayıp Tanrılar Ülkesi fikri bu Pergamon'da e, aklıma geldi. Bu hemen arkanızda gördüğünüz e, Asklepion'daki e, şeyde tiyatroda konuşma yapmaya gelmiştim iki bin on altı yılında. Buraya geldim ve Pergamon'u gördüm ve çarpıldım. O kadar muhteşem bir antik kent ki gerçekten olağanüstü. Çok fazla antik kent gezdim dünyada ben. Ama bu muhteşem ve burayı yazayım dedim. Ee, ve okumalara başladım ve gezmelere başladım. Ee, Ve konuyu deştikçe muhteşem sonuçlarla karşılaştım. Bir yandan Pergamon Antik Kenti'nin olağanüstü tarihi, yani iki bin dört yüz yıla uzanan bir tarihten söz ediyor, yanılmıyorsam öyle bir tarihten söz ediyoruz. Bir yandan o altar dünyanın sekizinci harikası, ne yazık ki artık burada değil, Berlin'de Almanlar tarafından götürüldü ve Berlin'de Pergamon Müzesi'nde sergileniyor. Ama bütün bunlara rağmen aslında olağanüstü bir tarih ve olağanüstü bir kültür beni çok derinden etkiledi. Bunun üzerine Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni yazmaya karar verdim ve bitirdim, artık bitirmiş olarak buradayım. E, kitabımız e, Haziran'ın on dört on beşinde yayınlanacak ve e, İzmir Büyükşehir Belediyesi konuyla çok e, ilgileniyor sağ olsunlar ve onlar kitabın tanıtımı için e, burada e, bir tanıtım yapmayı düşünüyorlar. Bu da gerçekleşirse e, muhteşem olur. E, bu kitap çünkü e, şehre duyarlılığı, Pergamon'a duyarlılığı, tarihe duyarlılığı, bizim kültürel değerlerimize duyarlılığı artıracak olan bir kitaptır. Umarım sadece edebi işleviyle sınırlı kalmayacak ve bu işleviyle de insanları etkilemeye devam edecektir.
Yıllarca şeyi görmemiş. Bu adam savaşçı.